Evet kayyum.
Haydi. Uy.
Oh, bravo.
<laughs> Bravo. Bravo.
Haydi A nokta Salih.
Haydi Ahmet'im. Uy. Oo, net net sayı.
Bravo sana be.
Bravo, evet.
Haydi
Evet.
<laughs>
<laughs> Top da elinde kaldı.
bravo. Topu da eline aldı.
Bravo hocam.
Haydi İlkerim.
Atmaca.
Gel. Evet geldi. Geldi.
<laughs> Haydi Ahmet'im çobanı.
Evet.
Bravo be.
Evet. Bravo. Bravo.
Verdi ayarı.
Bu da çok net.
Bravo Yakup'um.
Al şunun kellesini.
Evet geldi.
Evet.
Geldi. Uf, bravo be, çok net.
Çok net, çok net.
Evet yazdın.
Çobanı.
Haydi.
Oy. <laughs> Bravo Ahmet'im be.
Bravo sana be.
Haydi öyle yaprak. Uy.
Uy, ölü yaprakla vuruyor.
Bravo. Bravo.
Falsolu.
Geldi falsolu.
Haydi eşofman.
Oo!
Ay.
Hadi.
Bravo be.